Değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdiki oturumda bir buçuk saat birlikte olacağız. Ee, yeni tedavi rehberlerine bakış konusu. Üç arkadaşımız olgularını sunacaklar. Olgu sunumu peşine ilgili arkadaşımız bilgi verecek rehberler hakkında, yenilikler hakkında. Her oturum ilgili sunum sonunda soruları alacağız. Mümkün olduğunca süreyi aşmamaya dikkat edeceğiz. Sunumlar uzayınca, aksayınca öbür sunumlar etkileniyor. Her iki konuşmacı arkadaşımız, birbiriyle ilgili olan iki arkadaşımız konuşmasını yarım saatte sorularla birlikte bitirmiş olacak. Şimdi ilk konuşmayı yapmak üzere e, Bülent Ecevit Üniversitesi'nden Sayın Doçent Doktor Nihal Pişkin Hanım'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Nihal Hanım.
Evet, Sayın Başkanlar, değerli katılımcılar, e, olgular eşliğinde tedavi rehberlerini değerlendireceğimiz bu oturumda e, ben de sizlere hastanede gelişen bir pnömoni olgusu getirdim. Aslında olgumu seçerken çok zorlandım. Niye zorlandım? Hastanede gelişen nozokomiyal pnömoni görmediğimiz için değil tabii ki. Biz de Zonguldak'ta ki en sık hasta grubumuz nozokomiyal pnömoniler. Ama böyle bir yerde olgu sunma görevini aldığımız zaman daha değişik, daha ses getiren, işte klinik prezentasyonunda, tedavisinde bir yerinde bizi zorlayan bir vaka olması adettendir gibi bir misyon ediniyoruz. Ama rehbere de baktığım zaman, e, Meliha'nın da birazdan bizlere aktaracağı güncel rehberlerde aslında bizim rutin pratiğimizde e, ki tedavi yaklaşımları ve e, ne denir, takip yaklaşımları üzerine duruluyor. Öyle olunca ben de size aslında pek çoğumuzun e, daha önce takip ettiği veya yakın gelecekte takip edeceği bir e, hasta getirdim bu oturumda. Pardon, ilerlemedi. Evet, hastamız elli yedi yaşında erkek, e, ani gelişen bilinç kaybı ve senkop nedeniyle Zonguldak'ta bir devlet hastanesine acil servisine götürülüyor. Hastada ventriküler fibrilasyon e, gelişmesi nedeniyle defibrilasyon uygulandıktan e, ve kardiyopulmoner resüsitasyon uygulandıktan sonra hasta entübe halde hastanemiz acil servisine yönlendiriliyor. Özgeçmişine baktığımızda otuz paket sigara, yıl sigara kullanımı dışında bir özellik yok. Soy geçmişinde de bir özellik yok. Geniş fizik muayene bulgularında genel durumu kötü. Glasgow'u beş. E, vital bulgularında ciddi bir sıkıntımız yok. Hastanın oryantasyon ve kooperasyonu yok. Kornea refleksi yok. Işık refleksi bilateral pozitif. Onun dışındaki diğer sistem muayeneleri doğal.
Geliş laboratuvarında bir lökositoz gözümüze çarpıyor. Beyaz küresi yirmi iki binlerde, S R P sekiz yüz seksen beş, A S T, C K M ve troponin değerleri yüksek. Bunun dışındaki diğer biyokimyasal parametreleri normal hastanın. Hastanın yapılan e, muayenesinde inferior M I tanısı alıyor ve e, kardiyoloji bölümümüz tarafından acil koroner anjiyografi yapılıyor hastaya. E, koroner anjiyografide sağ koroner arterde yüzde yüz darlık saptanıyor ve buraya başarılı bir stent yerleştirmesi yapıldıktan sonra koroner yoğun bakım ünitesine e, yatışı yapılarak mekanik ventilasyon desteği sağlanıyor hastanın. Hastanın bilincinin kapalı olması nedeniyle ek bir odak veya durum olabilir mi diye çekilen beyin B T'sinde yeni gelişen bir iskemik ya da vasküler bir durum yok. Daha çok geçirilmiş enfarkta sekonder ya da kronik iskemiye sekonder bir takım değişiklikler var. Ee, nöroloji tarafından da değerlendiriliyor hasta ve antikoagülan tedavi başlanıyor. Hasta yatışının üçüncü günü kardiyoloji bölümü tarafından deniyor ki artık biz anjiyosunu da yaptık, stentini de yerleştirdik ama artık bu hasta hipoksik iskemik beyin hasarı olan bir hasta diye hastayı anestezi, anestezi ve reanimasyon bölümüne devrediyor. Hasta yatışının dördüncü gününe geliyoruz ve birden otuz sekiz nokta yedi derece ateşi oluyor. Bugünkü değerlerinde S R P'si yüksek, iki yüz seksen bir, beyaz küresi yirmi bir bin değerlerinde sebat ediyor. Sedimentasyonu yüksek. Akciğer grafisinde üst orta zonda hafif böyle <clears throat> retikülonüler bir infiltrasyonu var ve hastanın tüm kültürleri alındıktan sonra hastaya ampirik olarak moksifloksasin bir çarpı dört yüz miligram tedavisi başlanıyor. Hastanın kültürlerini almışlardı tedavi öncesi. Sonrasında bu kültürler sonuçlanıyor. İlk alınan derin trakeal aspirat kültüründe yüz bin koloni Streptococcus pneumonia üremesi var hastamızın. Baktığımızda pürülansı var. Gram boyamasında da çok sayıda gram pozitif diplokok var ve gördüğünüz gibi kültür antibiyogram sonucuna göre de son derece duyarlı bir pneumokok suşu. Ee, yine e, tedavi başlangıcında idrar kültüründe de E S B L negatif E. coli'si var. Yine son derece duyarlı bir suş olduğunu görüyoruz ancak hastadan eş zamanlı idrar mikroskopisi gönderilmemiş. Bu kültür sonuçları çıktıktan sonra tedavisinin üçüncü gününde ateşinin de halen devam ediyor olması nedeniyle ilk kez bizden enfeksiyon hastalıklarından konsültasyon isteniyor. Biz hastayı mevcut durumuyla değerlendiriyoruz ve diyoruz ki hastanın tedavisinin henüz yetmiş ikinci saati yeni dolmakta, kültürde üreyen etken yönelik tedavi alıyor diyerek mevcut tedavinin devamını öneriyoruz ve tabii ki bir takım tetkiklerin tekrarını öneriyoruz. İdrarda üreyen etkenin etken kontaminasyon, kolonizasyon ayrımı yapılması için eş zamanlı mikroskopi gram kültür şeklinde istenmesini ve trakeal aspirat kültüründe tekrar edilmesini öneriyoruz. Bizim görmemiz hastada işe yarıyor. Birden hiçbir değişiklik yapmamamıza rağmen dördüncü günden sonra hastanın ateşi düşüyor. Ancak beyaz küre ve S R P değerleri yüksek olarak sebat ediyor. Alınan kontrol idrar kültüründe üreme yok, piyürisi de yok hastanın. Fizik muayenede baktığımızda solunum seslerinde kabalaşma dışında net bir patolojik bulgumuz yok. Ancak çekilen kontrol akciğer grafisinde hastada sağ orta zonda daha belirgin, Yer yer hava bronkogramları içeren birleşme eğiliminde bir infiltrasyon artı her iki akciğerde retikülonodüler bir infiltrasyon olduğunu görüyoruz. Hastadan yine önerimizle alınan kültürlerden kan kültüründe metisilin dirençli koagülaz negatif staf üremesi sonuçlanıyor bu dönemde. Artı yine tedavinin dördüncü gününde alınan kontrol derin trakeal aspirat kültüründe ise yüz bin koloni asinetobakter üremesi var. Evet, aslında alıştığımız bir so- so- sorun, sonuç bu. Hepimizin yoğun bakımları asinetobakter sorun mikroorganizma. E, antibiyogramına baktığımız zaman tüm antibiyotiklere dirençli olduğunu görüyoruz. Ama sizin de gözünüze çarpacağı gibi hastada kolistin çalışılmamış. Ha diyoruz herhalde bir terslik var, mikrobiyolojiyle konuşalım. Tabii bu kültür sonuçları e, çıkıncaya kadar tedavinin sekizinci güne gelmiş durumdayız. E, hasta ateşsiz izlemdeydi bu dönemde. sekizinci güne geldiğimizde baktığımızda beyaz küresi yüksek sebat ediyor. S R P'si iki yüz yirmilerde çok minimal bir düşüş var ve tekrar ateşin yükseldiğini görüyoruz hastanın. Sekresyonları artmış ve daha önce net bir e, fizik muayene bulgusu olmayan hastada artık orta zona kadar net ralleri oturmuş durumda. E, normal şartlarda klasik artık etken gibi görünüyor. Fizik muayene bulgularıyla, laboratuvarıyla, filmiyle ve etkeniyle bu bir asinetobakter etkenliği, ventilatör ilişkili pnömoni. Ve normalde de alışık olduğumuz şekilde biz bu hastaya kolistin artı meropenem başlamayı, e, kan kültüründe üreyen metisilin dirençli koagülaz negatif stafilokoka yönelik de e, teikoplanin başlamayı planlıyoruz. Diyoruz ki işte mikrobiyolojiyi bir netleştirelim durumu. Ama bakınca öğreniyoruz ki kolistin duyarlılığı çalışmamız için elimizde, hastanemizde o dönemde kolistin i testimiz yok. Tamam diyoruz, etken belli, en azından ampirik olarak başlayalım hastaya. Ancak kolistin o dönemde hastane eczanemizde de bulunmuyor. Tamam o zaman diyoruz dış reçete yapalım. Ancak i test sonucu olmadan ya da daha doğrusu kolistin duyarlılığı net olarak e, dokümente edilmeden dış eczanelerden kolistin de temin edilemiyor. Geri ödemesini sağlayamıyoruz. Öyle olunca tabii hani evet etken belli, aslında e, kabaca şeyimiz belli ama tedavi edemiyoruz hastaya. E, Bir şekilde mecburiyetten hastaya meropenem artı teikoplanin tedavisi başlıyoruz ve kolistin i testi ve kolistinin e, temini için de bir takım görüşmeler yapıyoruz. Bu dönemde artık tedavinin üçüncü gününe geliyoruz ama bir nevi işler yoluna giriyor. Hastanın ateşleri düşüyor üçüncü günde ve beyaz küre meropenem almasına rağmen hastanın yirmi bir binden on bir bin üç yüze kadar geriliyor. Ama S R P'si halen yüksek sebat ediyor, artı sekresyonları da yine pürülan karakterde devam ediyor. Bu dönemde i-test temin ediliyor ve e, kolistin i-testi dört olarak geliyor e, mikrobiyoloji laboratuvarından. Tekrar kontrol bir trakeal aspirat daha istemiştik bu dönemde. Yine asinetobakter üremesini sebat ettiğini görüyoruz. Tamam, artı kolistin yine i-teste bakıldığında bu sefer M I C değeri iki yüz elli altı olarak geliyor.
Artık geldiğimizde e, sonuca göre evet etkenimiz Acinetobacter belli ama pandrug resistant dediğimiz e, çok ilaca dirençli, tüm ilaçlara dirençli bir Acinetobacterimiz var. Tabii bütün bunlar sonuçlanıncaya kadar artık tedavinin yedinci gününe geldik. Aslında subklinik bir iyileşmemiz devam ediyor. Hastamız halen ateşsiz, artı beyaz küre değerleri sınırda on bir binler civarında seyrediyor. Ancak mikrobiyolojik eradikasyonu sağlayamamış durumdayız. Bu değerlerle ne yapabiliriz diye düşündük ve hastaya öncelikle teikoplanin tedavisini stopladık. Metisilin dirençli koagülaz negatife yönelik net bir ayrımımız da yoktu. Ve hastanın tedavisine Acinetobacter'e yönelik meropenem tedavisine sulbaktam ampisilin dört çarpı iki gram ekledik. Ve aslında bu bizim ilk kolistin dirençli Acinetobacter vakamızdı ve hani evet kolistin duyarlılara son derece alışkınız hepimiz ama bunun yayılmaması için ekstra enfeksiyon kontrol komitesi olarak da başhekimlikle görüşerek hemşireyi, personelin ayrılmasını sağlayarak en azından temas izolasyonu önlemlerini de maksimal düzeye çıkardık. Hastanın takibine devam ettiğimizde dördüncü güne geldik. yetmiş ikinci saate tamamlanmıştı. Ateşsiz izlemi, izlemi devam ediyor hastanın. Beyaz küresi on binlerde ve S R P de geriliyor artık bu tedaviyle. iki yüz altmışlardan yetmişe kadar geriledi. Ve aldığımız kontrol derin trakeal aspirat kültüründe de artık Corynebacterium var. Acinetobacter eradike olmuş ve pürülansının da azalmış olduğunu görüyoruz. Evet, bunlar tabii ki bizde e, sevinç uyandırdı, takibe devam ettik. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Hastanın meropenem artı sulbaktam ampisilin tedavisini on dört güne tamamlayarak kestik. Tedavi sonunda S R P değeri yirmi ikiye kadar gerilemişti hastamızın. Beyaz küresi dokuz binlerdeydi. Sekresyonları azalmıştı. Tekrar aldığımız trakeal aspirat kültürü artık normal üst solunum yolu florası olarak geldi. Fizik muayenedeki o yaygın ralleri kaybolmuştu. Tamamen doğaldı ama tabii ki bu dönemde klasik bir yoğun bakım hastası, P E G açılmıştı, trakeostomisi açılmıştı. Ve akciğer grafisine baktığımızda da önceki o yo-, yoğun heterojen infiltrasyonu da tamamen düzeldiğini e, görüyoruz. E, Hastanın takiplerinde de ek bir nozokomiyal enfeksiyon gelişmedi. Medikal tedavisi tamamlandıktan sonra hasta bir bakım hastası olarak ev tipi mekanik ventilatör ile yatışının yetmiş birinci gününde taburcu edildi. Teşekkür ederim. Benim anlatacaklarım bu kadar.